Arora Freedom. Arora Freedom 7959 kilometrede. Kısa hüzmeli far pert olmuş arkadaşlar. Kısa hüzmeli far pert. LED far. Şu andaki yanan uzun. Kısalar hemen orta bölümde buluyor. Şurada içeride gördüğünüz yerde beyaz led var arkadaşlar. Beyaz led. Fabrikanın koyduğu led. Normalde far yenilenmesi lazım. Ama müşterimiz muayeneye sokması lazım motoru hemen. Arora'da var mı yok mu, varsa kaç gün sonra gelecek. Bekleme süremiz kısıtlı diyor müşteri. Hemen istiyorlar. Bu tür hemen olacak işlerde hemen çözüm bulmamız gerekiyor bizim de. Sökeriz yaparız dedik. Maliyeti şu dedik. Part 1, Part 2 olarak atacağım. Part 2'de görüşmek üzere.